Ya ben nereye geldim, ne oluyor falan diyen var mı aranızda? Bir anda gözümü açtım, kendimi burada buldum. Yo, biliyorsunuz buraya gelmek için bir nedeniniz vardı. Hatta muhtemelen bugün havamız biraz yağmurlu falan filan. Buraya gelirken biraz cedelleşmiş olabilirsiniz, sorun yaşamış olabilirsiniz. Ama bunların hepsi ne içindi? Bugün burada buluşmamızın bir anlamı var değil mi? Bir sebeple buraya geliyoruz ve bütün o yolculuk aslında buraya gelmeye dair bir hikayenin bir parçası. Böyle olunca bizim o yolda çektiğimiz zorluklar, işte çabalamalar, bilet almalar, para harcamalar ne yapıyorsak orası bizim için olabilir oluyor. Yani biz onu yapabilir buluyoruz kendimize. Ama bir anda düşünsenize hafızanızı sildiler. Yolun ortasında kaldınız. Tam N T V stüdyolarına gelirken işte neredeydiniz bilmiyorum. Küt diye hafıza gitti. Ne yapacaksınız? Kendinizi bulduğunuz yağmurun altında, deli miyim ben, hemen saklanacak bir yer ararsınız. Hemen en yakındaki sorun nedeniniz haline gelir. Mesela yağmur yağıyorsa üstünüze, yağmurdan kaçmak birinci önceliğiniz olur. Çünkü artık uzak hedefi unuttunuz. Hedefler aslında bizim zihnimizdeki hikayelerden ibaret. Biz bu hikayelere bakıp diyoruz ki bu kadar zorluğu çekeceğim, oturacağım saatlerce o dersleri çalışacağım, İşte bu bütün konforsuzluğa katlanacağım ama sonunda şöyle bir şey elde edeceğim gibi zihinsel bir hikaye bizi harekete geçiren şeylerin başında geliyor. Dahası da var. Mesela niye böyle şeylerle ilgileniyorsunuz diye şimdi bir anket yapsam, niye şimdi tutup da ne bileyim e, maç seyretmiyorsunuz ya da ne bileyim bir eğlence mekanında vur patlasın, çal oynasın coşmuyorsunuz da e, şu güzelim boş gününüzü gelip burada böyle bir muhabbete ayırıyorsunuz diye sorsam mesela hepinizin birçok nedeni vardır bununla alakalı. Ve hayatımızda tercihleri yapmamızda zihinsel hikayelerimiz, hayata verdiğimiz anlam ve ondan beklediğimiz çıktı, sonuç, yani hikayenin o nihayetinde olacak şey bizim için bütün tercihleri değiştirebiliyor. Tabiri caizse zihnimizdeki hikayeler bizi biz yapıyor gibi sanki. Mesela hikayemizi değiştiriversek, ben şimdi buraya nasıl geldim? Ne güzel anons ediyorlar bir de, her seferinde gaza geliyorum. Gezgin, rockçı, Sinan Canan, beyinci, meyinci. Mesela bunların hepsini ben unutsam, beni getirsem bu sahneye bıraksam mesela. E gene bir şeyler yaparız ama Allah muhafaza. Ne çıkar bilemem. Yıllar boyunca biriktirdiğimiz o şeyler, onların etrafını ördüğümüz anlam ve hikayeler bizim aslında ne yapacağımızı belirliyor. Bunlar çok güzel de bir de hazır alınmış hikayeler var. Birileri sana demiş sen şöylesin, sen böylesin. Sen erkeksin böyle yapacaksın, sen kızsın böyle yapacaksın, bu yaştan sonra olmaz, şu şöyle olur, bu böyle olmaz falan gibi hikayeleri de alıyoruz sağdan soldan.
Onlar yüzünden bazen elimiz kolumuz bağlanıyor, farkındayız değil mi? Ve o hikayeleri değiştirmek çoğu zaman aslında çok kolay. Yeter ki zihnin niye hikayeye ihtiyacı olduğunu bilelim. Hikayenin bizim için niye bu kadar önemli olduğunu fark edelim. Ve aynı zamanda hikayeleri değiştirebilme özgürlüğümüz olduğunu da fark edelim. O zaman her şey biraz daha kolay olacak gibi. Bir, o zaman akıl melekesi dedik. Akıl melekesi, akıl yetkinliği nedeniyle hikaye oluşturmaya ihtiyacımız var. Bir kadıncağız yıllar yıllar evvel, yirminci yüzyılın daha ortaları gelmeden zekasıyla dünyada daha hayattayken çok meşhur olmuş bir insana bir boşlukta yakalayınca demiş ki, çocuğumun sizin gibi zeki olmasını istiyorum. Ne yapmam lazım? Demiş ki ona masallar anlatın. Kadın demiş ki herhalde beni başından savuyor. Yok yok demiş, daha zeki olması için ne yapayım? Hani bizde var ya Türklerde, daha daha yok mu falan. Adam demiş ki daha çok masal anlatın. Şimdi bu anekdot çok ilginç olmayabilir ama kimin söylediğini öğrendiğimizde, ki bunu söyleyen Albert Einstein rahmetli, hemen konu dikkatimizi çekiyor. Albert Einstein acaba gerçekten kadıncağızı başından savmak için böyle bir şey söylüyor, yoksa gerçekten bildiği bir şey mi var? Yıllardır Albert Einstein'a örnek vermeyi severim çünkü biyografileri, anekdotları çok anlatılan bir insandır ve onun fiziğe yaptığı katkılar bilimsel olmaktan ziyade bayağı sanatsal ve öyküseldir. Kafasında kurduğu garip hikayeleri ondan sonraki bilim insanları test ederek onun haklı olduğunu fark etmişler. Resmen bilim kurgu yazarı gibi düşünmüş. Şöyle olsa ne olur demiş. Ta küçüklüğünden beri. Kafası hep hikayelerle çalışıyor. Peki Einstein bunu nereden öğrenmiş acaba? Analitik bir insan olduğu için muhtemelen kendi hayatına da iyi bakmış ve küçükken ona anlatılan masal ve hikayelerin hikaye kurgulama becerisini nasıl geliştirdiğini ve hayal gücünü ne kadar büyüttüğünü fark etmiş olmalı. Zira biz bugün küçüklüğünde bol bol hikayelere, masallara, anlatılara, efsanelere maruz kalmış, muhatap olmuş çocukların hayal gücünün kaçınılmaz olarak çok geliştiğini biliyoruz. Küçükken düzenli masal dinleyenlerin ellerini bir görebilir miyim? Çok az ya. Bak gittikçe de bu rakam düşüyor biliyor musunuz? Ben bayağı dinlerdim. Mesela dedem kıssalar tarafını çok severdi. Anneannem de masallar tarafını çok severdi. Bize çift taraftan daldılar böyle, tamam mı? Oradan buradan falan bir sürü hikaye. Çoğunun o zaman ne anlama geldiğini anlamıyorsunuz. Küçükken masal dinleyenler bilir. Boş boş dinliyoruz böyle. Sadece işte yok yılan başlı kadın varmış, kırmızı başlıklı bir kız varmış, kurt varmış. Böyle bakıyoruz olaylara ama yıllar yıllar geçtikten sonra yavaş yavaş sanıyorum şunu fark etmeye başlıyoruz. Bize anlatılan o hikayelerin içerisinde acayip hayat dersleri var. Ahlaki kodlar var. Toplumsal kurallar var. İnsani sınırlar var. Efendim büyük fikirler var, büyük hedefler var. İnsanı insan yapan önemli değerlere dair müthiş ipuçları var. Biz ancak bunları büyüyünce fark edebiliyoruz. Yani o küçükken anlatılan hikayeler böyle tohum gibi zihinlerimize ekiliyor. Sonra da biz diyoruz ki Vay be, demek ki böyleymiş. Mesela ilk aşık olduğumuzda sanıyoruz ki dünyada ilk aşık olan insan biziz. Sonra bize anlatılan o eski büyük aşk öyküleri aklımıza geliyor. Dur ya diyoruz, mevzu böyle olmayabilir. Bak Ferhat ile Şirin de şöyle olmuştu, Leyla ile Mecnun da böyle olmuştu falan filan. Şunu fark etmiş olmalısınız. Küçükken okuduğunuz ve çok sevdiğiniz bir roman, bir hikaye mesela. Daha sonra sinemaya uyarlanır bazen ve gidip onu izlersiniz. Böyle bir deneyimi olan var mı? Küçükken okuduğu bir şeyi daha sonra izleyen var mı aranızda? Çok vardır. Beğendiniz mi peki? Beğenenlerin ellerini göreyim izleyince. Bak hemen parmaklar ikiye düştü. Neden beğenmeyiz? Mesela ben Yüzüklerin Efendisi'ni çok gençken okumuştum. Sonra işte filmine gittim. Uyuyakaldım ben birinci filmde. Şimdi niye Peter Jackson, yani adama laf söyleyecek halim yok. Muhteşem film yapmış ama benim hayalimdeki hiç öyle değildi ki. Bana anlatılan hikayede dikkat edin, okuyarak da olsa, sözel de olsa, görsel kısmı ben kendim kuruyordum. Ve dünyanın hiçbir yetkin yönetmeni ne kadar yetenekli olursa olsun benim hayal gücümün detaylarına ulaşamaz. Onun kendi hayal gücü var ve fiziksel imkanları var. Çok güzel bir şey yapar ama bana hitap etmez. Dolayısıyla hikayeler zihinsel dünyamızda adeta yeniden doğurduğumuz gerçekliklere dönüşüyor. Bir de böyle bir tarafı var. Ve siz mesela çoğu zaman hissettiğiniz bir duyguyu, yaşadığınız bir deneyimi bir arkadaşınıza falan anlatacağınız zaman böyle sözlerin yetmediğini fark etmişsinizdir. Ya biliyorum yani öyle oldu ama şimdi ben nasıl anlatacağım bunu diye kitlenirsiniz bazen. Hani böyle çıkmaz uygun ifadeler. Sadece siz değilsiniz, merak etmeyin. İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy bile demiş şiirinde, dili yok kalbimin ondan ne kadar bizarım. Yani kalbindekini anlatamıyor ya, o bile çıldırmış. Ondaki sözle anlatılamıyorsa bize bir şey olmasın vallahi, hiç sıkıntı yok. Ama o içinde yaşadığımız şey her zaman dile dökülebilir bir şey değil. Çok daha büyük ve derinlikli bir alem. Ama o alemi yaratan şey de dünyaya bakışımız ve hikayelerimiz.